Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Cengiz Kaymaz. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir telefon incelemesiyle yine karşınıza geldim. Bu sefer kendi imkanlarımla temin ettiğim Honor Magic yedi Lite modeli ile geldim. Bu telefon altı bin altı yüz miliamper gibi dev bir bataryaya sahip. Gelin şimdi telefonu kutusundan çıkartalım. Ama ilk önce eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok sevinirsiniz. Gelin şimdi kutusuna bir bakalım. Arkadaşlar Honor Magic yedi Lite beyaz bir kutuyla geliyor. Üst tarafta beş G ibaresi bulunuyor. Kutu ince, galiba adaptör içinde bulunmuyor. Arka tarafında herhangi bir şey yok. Sol tarafında burada adaptörün üstünü çizik bulunduruyor ve altmış altı watt hızlı şarj desteği bulunduğunu söylüyor. Şimdi gelin kutuyu çıkartalım. Şu şekilde ilk önce cihaz karşımıza çıkıyor. Şöyle cihazı yan tarafa koyalım. Bakalım başka bir şey mevcut mu? Şurada alt tarafta bir tane sim kart çıkartma iğnesi. Başka burada kutunun içinde bir şey yok. Şu tarafta bir şey var mı? Kullanma kılavuzları. Bunlar da böyle. Bir tane tip A'dan tip C'ye bir tane kablo. Keşke tip C'den tip C'ye bir kablo olsaydı ve eskiden Honor telefonların kutusunun içinden adaptör ve kılıf çıkıyordu. Şu anda bu telefonun kutu içerinden ne adaptör çıkıyor ne de kılıf çıkıyor. Şimdi telefonumuzu açalım. Kutu içeriğimiz bu şekilde. Maalesef eskiden Honor telefonlarının içinden kılıf ve adaptör çıkıyordu. Artık o da yok. Herkes Apple'a özeniyor. Şu an telefonun tasarımına bakarsak eğer ilk önce arka taraftan başlamak istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi böyle altın renginde çok güzel bir tırtırlı bir yapı var. Şurada Honor bir sensör bulundurmuyor. İki tane telefonda sensör var. Burada bir tane L E D flash var. Matrix yüz sekiz megapiksellik bir sensör olduğunu söylüyor. Cihazın üst tarafında hoparlör çıkışı, sol tarafında herhangi bir şey bulunmuyor. Sağ tarafında ise ses açma ve kapama tuşları, basmatik hissiyatı güzel. Cihazın alt tarafına geldiğimizde de aynı şekilde hoparlör çıkışı, sim kart yeri, Type-C giriş. Burada da bir tane mikrofon bulunuyor. Cihazın inceliği gerçekten çok hoşuma gitti. altı bin altı yüz miliamper bataryaya göre kıvrımlı bir ekrana sahip ve fabrika çıkışlı. Şöyle yakınlaştırayım. Görüyorsunuz. Jelatinle geliyor. Fabrika çıkışı jelatinle geldiği zaman hoşuma gidiyor. Bunu da söylüyorum zaten. Ama telefonda herhangi bir kılıf bulunmuyor şu anda. Cihazın tasarımı bu şekilde. Şimdi kurulumunu yapalım. Ben bu telefonu bir inceleyeyim. Videonun devamında da inceleme ile ilgili fikirlerimi size anlatayım. Arkadaşlar Honor Magic yedi Lite'ı kutusundan çıkarttık gördüğünüz gibi. Telefonu kurulumunu yaptım ve dört beş gündür bu telefon bende. Kusura bakmayın, sesim şu an biraz kötü gelebilir. Biraz hasta oldum. Sesim biraz gitti. Kusura bakmayın tekrardan. Şimdi bu telefonun güzelce bir incelemesini yaptım. dört beş gündür bu telefon bende, kullandım, fotoğraf çektim, oyun oynadım, video çektim. Şimdi deneyimlerimi bu videoda size anlatacağım.
Eğer ki videoyu sonuna kadar izlerseniz ve bana abone olursanız videonun sonunda bu telefonu alıp almayacağınıza kesin karar verirsiniz. Şimdi gelin videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk önce kamerasından başlamak istiyorum. Arka tarafta kamera adacığın olduğu bölgede üç tane sensör olduğunu görebiliriz ilk başta ama tamamıyla Honor burada üçüncü sensörü bu telefona koymamış. Bu telefonda iki tane sensör var. İlk önce eksisinden başlayayım. Keşke Honor burada üçüncü sensörü koyup da derinlik algısı için bir sensör daha olsaydı. Şimdi kamera detaylarına geçtiğimizde ise arkadaşlar telefonun ana kamerası yüz sekiz megapiksel boyutunda. Bu sensör üç x yakınlaştırma bulunabiliyor. Odak uzaklığı ise yirmi dört milim. Diyafram açıklığı bir nokta yetmiş beş. Bu nedenden dolayı güneş ışığı altında çok iyi fotoğraflar ve videolar çekebiliyor. Gece çekimlerinde ise noiselanma var. Bu nedenden dolayı ışığın iyi olduğu yerlerde fotoğraf kalitesinden herhangi bir ödün vermezken ışığın olmadığı yerlerde biraz kalite algısı düşüyor. Ayrıca yapay zekasından bahsetmek gerekirse sahne algılaması çok güzel. Fotoğraf çektiğim anda bir çiçeğe yakınlaştırdığımda hemen bir çiçek olduğunu ve bir bitki olduğunu, bir insanı çektiğimde bir insan olduğunu ve bunu hemen hızlı bir şekilde kendini yapay zeka ona göre ayarlıyor. Ayrıca en güzel özelliklerinden bir tanesi dört K'da otuz F P S'te videolar çekebiliyor. Şu anda örnek videoda göreceğiniz gibi
Honor Magic yedi Lite'ı aldığınızda arkadaşlar dört K'da otuz F P S videolar çekebiliyor. bir x yakınlaştırma yaptığımızda bu şekilde bir performansı var. iki x yakınlaştırmada ise şu şekilde bir performansa sahip. Gün ışığında ve güneş arkamızda olduğu için görüntü kalitesi çok iyi durumda.
Ayrıca bir tane örnek olarak da dört K otuz F P S'te müzik eşliğinde bir video daha size gösteriyorum. Arkadaşlar ikinci kameraya geldiğimizde ise f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip beş megapiksel boyutunda ekstra geniş açı. Ayrıca bu derinlik algısı olarak kullanabiliyor. Honor az önce videonun başında söylediğim üçüncü sensörü koymamasının temel sebebi kendisinde bunu söylüyor. İkinci sensör bu görevi gördüğünü söylemekte ama bana kalırsa üçüncü bir sensör olması gerekiyordu. Gündüz fotoğraflarında telefon iyi. Cihazın ön kamerasına geldiğimizde şu anda örnek fotoğrafta da göreceğiniz gibi ayrıca ön kamerası on altı megapiksel boyutunda f iki nokta kırk beş diyafram açıklığına sahip. Diyaframı biraz daha düşük olsaydı ışığı daha fazla alırdı ve daha iyi kaliteli fotoğraflar çekebilirdi. Bu ön kameranın en çok eksiklerinden bir tanesi dört K'da video çekmiyor. bin seksen p'de otuz F P S'te videoları çekebiliyor. Şu anda videoda göreceksiniz.
Arkadaşlar, Honor Magic yedi Lite'la kendi mikrofonundan ön kamerası bin seksen p'de otuz F P S'te bu şekilde video çekiyor. Şu anda güneş tam arkamda. Güneşi önüme aldığım zaman görüntü kalitesi çok daha iyi duruma geliyor. Honor Magic yedi Lite'ı alırsanız ön kamerası şu şekilde bir performansa sahip.
Arkadaşlar, cihazın kamerasını ben kullandım. Gündüz çekimlerinde çok iyi sonuçlar aldım. Fiyatına göre gerçekten ideal olduğunu söyleyebilirim. Yani bu fiyatlara alabileceğiniz, kamerasından şikayetçi olmayacağınız bir model. Tabii ki sizin görüşleriniz burada daha önemli. Kamerasından sonra şimdi ekranına geçmek istiyorum. Ekran konusunda özellikle kıvrımlı olması, gerçekten ilk insanlar eline aldığında telefona bir şaşırıyorlar. Bu telefonun markası da nedir diye bir sorular soruyor. Çünkü görüş açısı olarak ve görünüş olarak çok güzel bir görünüşe sahip. Yukarıda ön selfie kamerasının olduğu adacıkta ise biraz geniş olması, orada bir sensör daha olması ön tasarımı çok güzel bir hale getirmiş. Zaten telefon çok ince, elinize aldığınız zaman altı bin altı yüz miliamper batarya olduğunu bilmiyorsunuz. Zaten bunu batarya kısmında değineceğim. Ekranın teknik detaylarını size söylemem gerekirse altı nokta yetmiş sekiz inçlik AMOLED bir ekran bulunuyor. Full H D Plus çözünürlüğe sahip. dört yüz otuz yedi P P I bir piksel yoğunluğu bulunmakta. Ekran yenileme hızı yüz yirmi hertz. Artık orta seviye cihazlarda yüz yirmi hertz'i her zaman görüyoruz. Bu ekran herhangi bir koruma altında olduğunu söylemiyor. Normal gündüz ışıklarında test ettiğime göre cihaz dört bin nite kadar çıkıyor ama bu yazılımsal olarak desteklenmekte. Ama genel itibariyle benim görüşüm bin altı yüz nite kadar çıkıyor. Ekran gövde oranı bir hayli yüksek, kıvrımlı ekrandan dolayı doksan nokta otuz üçlük bir ekran gövde oranına sahip. Arkadaşlar, cihaz ekran konusunda gerçekten iyi. Herhangi bir şekilde sizi üzmüyor. Görüntü kalitesi ve O L E D olması siyahları daha iyi gösteriyor. Artık zaten orta seviye cihazlarda hep O L E D kullanılıyor. Çözünürlük kısmında da artık standart hale gelen Full H D Plus çözünürlüğe sahip. Yani ekranın kıvrımlı olması ve O L E D olması gerçekten iyi. Video izlerken gerçekten kaliteyi hissediyorsunuz. Gündüz parlaklığında herhangi bir sorun yaşamadım. Gündüz telefonu kullanırken gerçekten kullanma konusunda gün ışığının altında olmasına rağmen iyi sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Arkadaşlar, geldik telefonun batarya kısmına. Bu telefon lityum polimer batarya olarak geçiyor ve altı bin altı yüz miliamper gibi dev bir bataryaya sahip. Bu batarya altmış altı wattlık hızlı şarj desteğiyle bize geliyor. Arkadaşlar, ben bu bataryayı Anker'in kırk beş wattlık adaptörüyle test ettim ve elimde de Mektudu'nun yüz watt destekli göstergeli kablolu ekranı vardı. Ben maksimum otuz beş, otuz altı ve otuz yediyi gördüm ama telefonun ekranında kırk beş wattı gösteriyordu. Siz belki yorumlarda bunu söyleyebilirsiniz ya başka bir kabloyla deneyebilirdiniz. Tabii ki veya akım ölçerle bunu test edebilirdik. Ama ben günlük kullanımda insanlar işten eve gelince direkt telefonunu şarja takarken görebileceği maksimum değeri size gösteriyorum. Tabii ki benim bu testim gerçek değerleri göstermeyebilir ama ortalama telefon kırk beş watt olduğunu kabloda ve Adaptörde söyledi bize ama gösterdiği ekran otuz altı otuz yedi ve şu anda da ekranda göreceksiniz zaten. Arkadaşlar geldik işlemci kısmına. Telefonlarda Snapdragon işlemcilere farklı bir gözle bakıyorum ben. Bunu zaten videolarımda hep söylüyorum. Uygulama geliştiricilerinin Snapdragon işlemcilerin daha çok satılmasından dolayı uygulamaları buna göre optimize ediyorlar ve kullanım açısından daha iyi bir sonuç verdiğini söyleyebilirim. Asla diğer işlemcileri kötülemiyorum. MediaTek'in çok güzel bir işlemcileri bulunmakta. Düşük üretim geometrisine sahip ama bu telefonda Snapdragon altı Gen bir işlemcisi kullanıyor. İşlemciye yakından baktığımızda ise iki nokta iki gigahertz hızında sekiz çekirdekli bir işlemci bu. G P U frekansı altı yüz yetmiş altı megahertz, üretim geometrisi dört nanometre ve Antutu V onda beş yüz seksen bir gibi yüksek bir puan alıyor. Geekbench altıda dokuz yüz kırk beş puan alıyor. Single core'da. Geekbench altı multi core'da iki bin sekiz yüz on beş puan almakta. Cihaz sekiz gigabayt RAM ile geliyor ve dahili hafıza iki yüz elli altı gigabayt. Ayrıca bu telefonun beş yüz on iki gigabaytlık dahili hafıza seçeneği de bulunmakta. Arkadaşlar işlemci konusunda oyun oynarken herhangi bir ısınma görmedik. Tabii ki yüksek grafik gerektiren oyunlarda videoda göreceğiniz gibi P U B G'de oyun oynarken hafif bir ısınma oluyor ama orta seviye cihazların bu fiyatlara satılarak artık bizim ülkemizde yüksek olmasından dolayı şikayetimiz tabii ki var. Ama orta seviye cihazlar, yani bu fiyatlara satılan telefonlarda bu kadar ısınmayı normal karşılıyoruz. Çünkü bu telefon dört nanometre gibi düşük bir üretim geometrisine sahip. Ayrıca altı bin altı yüz miliamper gibi bataryayla desteklendiğinde gerçekten iki günü çok rahat çıkartıyor. Oyun oynarken de çok uzun oyun süreleri size vermekte. Yani telefon batarya ve işlemci konusunda gerçekten çok iyi durumda. Arkadaşlar telefonun arayüzüne geldiğimizde ise Magic O S işletim sistemiyle geliyor. Android on dört tabanlı. Bu telefonu kutusundan çıkarttığımızda şu anda Ocak iki bin yirmi beş bitirdik ve Şubat ayına girdik. Bizim telefonla gelen güncellememiz son güvenlik yaması bir Ağustos iki bin yirmi dörde ait. Örnek vermek gerekirse şu an elimde bir tane Samsung Galaxy A on altı da var. Bu telefon kutusundan çıkarttığımda Aralık ayıydı. Aralık iki bin yirmi dört güncellemesini verdi. Geçen telefonu yine kurcaladığımda Ocak güncellemesini de verdi bir hafta geçtikten sonra Ocak ayında. Yani burada Samsung gibi Android güvenlik yamalarını verebilir üreticiler. Bunu niye kafaya takıyorsun diye sorarsanız eğer, şimdi çoğu insan bu telefonlara banka uygulamaları yüklüyor. Gönül isterdi ki üreticiler ilk girdiğimiz ayda o ayın güvenlik yamasını vermesinden dolayı burada Honor'u bu konuda eksi yönlü olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca cihazın parmak izi sensörü çok iyi çalışıyor. Kullanımlarımda herhangi bir sorun yaşamadım. Yüz tanımayla ekranı açması da gerçekten hızlı bir şekilde olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar şimdi telefon hoparlörüne gelirsek eğer, bu telefonda çift hoparlör bulunuyor. Gerçekten ses düzeyi çok iyi. Özellikle dışarıda olduğunuzda telefon çalarken duymama gibi bir şansınız bulunmuyor. Telefon hoparlörü o kadar kaliteli. Şimdi sizin yanınızda telifsiz bir müzik açacağım ve sizinle birlikte bunu tekrardan test etmek istiyorum.
Eyes in the sky, gazing far into the night.
I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you.
Yani şu anda kapalı bir ortamda olmama rağmen mikrofona biraz fazla yakınlaştırmıyorum. Çünkü gerçekten ses patlamaları olabilir. Hoparlörü çok iyi. Yani kullandığım telefonlar arasında gerçekten çok yüksek bir ses desibeline sahip. Arkadaşlar son olarak telefonla ilgili deneyimlerimi size söylemek gerekirse eğer, telefon kullandığım süre boyunca gerçekten kullanırken çok zevk aldım. Çok memnun kaldım. Bu fiyatlara altı bin altı yüz miliamper gibi bataryaya sahip bir modeli almak, Honor'un arayüzü Xiaomi veya diğer Samsung arayüzlerine göre çok farklılık göstermiyor tabii ki de. Sadece arayüzde herhangi bir takılma olmadı kullanırken. Fotoğraf çekerken herhangi bir sorun yaşamadım. Yani şu anda telefon tabii ki daha yeni. Sorun yaşamayabilirim ama kullandığım süre boyunca bu telefondan memnun kaldım. Bu telefonu size öneriyorum. Eğer ki batarya ve ekran, kıvrımlı ekran isteyen arkadaşlar için bu telefon birebir. Bu gibi videoların, inceleme videoların gelmesi için videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler.